Alfa Bake and Food stüdyomuza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için incirli miravan çalışması yapacağım. Buyurun videoya. İncirli miravan için malzemeler: ceviz, yumurta akı, toz şeker ve küp şeklinde doğranmış incir. Süslemek için ayrıca sütlü çikolata kullanacağız arkadaşlar. Bu işlemi yapmadan evvel cevizimizi bir merdane yardımıyla hafif bir şekilde, fazla da toz halinde gelmeden eziyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Burada görmüş olduğunuz bütün malzemeleri bir tenceremizin içerisine boşaltıp kavurma işlemine başlayacağız. Şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurta akı ve doğranmış küp küp incirimizi tenceremize boşaltıyoruz. İç malzemelerimizi şu şekilde karıştıralım. Yaklaşık on dakika kısık ateşte şeker eriyene kadar kavurma işlemi yapacağız. Evet, ocağımıza aldık. Şimdi burada ince detay arkadaşlar. Şeker eriyecek. Yumurta akını da pişirmeden hızlı dokunuşlarla yaklaşık on on iki dakika kadar bir süreyle kavuruyoruz. Daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağız. İstediğimiz kıvam bu arkadaşlar. Soğuması için şimdi ocaktan alıyoruz. Güzel bir borcama boşaltıyoruz. Yaklaşık yarım saat soğuması için ara veriyoruz. Soğumaya bırakmıştık. İncirli miravanı şimdi arkadaşlar su yardımıyla elimizi hafifçe ıslatmamız yeterli. Şimdi yaklaşık bir ceviz büyüklüğü kararında silpatlı tepsimize şu şekilde sıralıyoruz. Ama arada mutlak suretle şöyle hafif elimizi ıslatalım. Evet, ürünü hazır hale getirdik. yüz otuz derecede on beş dakika için fırına geçiyoruz. Fırından aldık, soğumaya bırakmıştık. Şimdi süslemeye geçiyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken, artık burada tercih sizin. İstediğiniz bir çikolatayı kullanabilirsiniz. Ben burada sütlü çikolatayla süslemeye devam ettiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi olduğu yere bırakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, çikolata kaplamamızı da yaptık. Gördüğünüz gibi artık servise hazır hale gelmiştir. Bu arada bunun kayısılı, hurmalı çeşitlerini de sizlere seçenek olarak tavsiye ederim. Evet, incirli miravan hazırdır arkadaşlar. Bu ürünü mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu ve buna benzer tüm ürünlerimizi Alfa Pastacılık T V'den takip edebilirsiniz.